Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pratik bir yemek yapalım. Fırında poşette tavuk yapalım. Bu işten eve geldiğimizde hayat kurtaracak e, çok kolay bir yemek. Gayet de lezzetli oluyor. E, mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Bu yemeği yapmak için ben bir paket baget aldım. Normalde bir paketin içinden sekiz tane çıkıyor. Ben iki tanesini ayırdım. Onu belki dedim daha sonra kaynatıp suyuna çorba yapabilirim. altı taneyi ben fırın poşetine koydum. Tabii öncesinde bagetlerimizi güzelce yıkıyoruz. Sonra bıçakla kesik atıyoruz bagetlerimize. Böyle olunca hem pişmesi de kolay oluyor, hem de sosunu, baharatını güzelce çekiyor pişerken içine. üç adet orta boy patates kullandım. Bir tane domates, iki tane de charleston biber ekledim. Siz tabii kişi sayısına göre patates sayısını artırabilirsiniz. Ama bir borcamda ve bir poşetin içinde bunlar rahatlıkla pişiyorlar. Tuzunu ve baharatını da poşete koydum. Ben kırmızı biber, karabiber, tuz, pul biber ve biraz da kajun baharatı kattım. Bu kajun baharatını çarşıda e, baharatçılarda satıyorlar. İsterseniz biraz sarımsak tozu da ilave ettirebilirsiniz. E, gayet güzel oluyor tavuk yemeklerinde. Patates kızartmasına da serpebilirsiniz. Sonrasında bütün sebzelerle birlikte tavuklarımızı poşete alıyoruz. E, poşeti bir elimizde harmanlıyoruz, bir alt üst yapıyoruz. Sonrasında fırına veriyoruz. iki yüz derecede yaklaşık bir saatte pişiyor arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.